Ayağı
Bırak bak
Hazır mıyız? Hadi. Bir, iki, üç. Hadi. Hop.
Biraz kayın abi.
Hadi.
Arkadaşlar, biraz kayın, yavaş yavaş.
Ayağı bağladın mı abi? Ayağı bağladın mı? Ayak.
Abi hadi.
Sen git kardeş, bak şöyle gel. Evet, döndür. Yavaş yavaş.
Evet, güzel.
Şimdi bekle, sabit dur. Samet, sen de oksijen tüpü olabilirsin.
Bekle, tüp gelsin.
Bekle, ben
Çıktı, tüp çıktı.
Bekle, bekle.
Bekle, bekle, tüp çıktı.
Ver abi, ver onu, ver onu.
Bir saniye bekle abi, bekle. Aç abi.
Yavaş yavaş.
Abi yardım ister mi?
Sodyum bikarbonat hazır olsun. Sodyum bikarbonat. Arkadaşlar, 507 sodyum bikarbonat.
Geliyor, geliyor. Bırakın onu.
Dur. Kesti, kes.
Ambulans çalışıyor mu?
Ambulans hazır mı?
Geliyor. Açın. Koridoru açın. Kapının önünden çekil abi. Nerede? Kamerayı çek.
Karbon.
Sedye indir, sedyeyi.
Sedye, sedye, sedye.
Tamam, direkt. Direkt. Gel, tamam, direkt alalım.
Yavaş, sakin.
Tamam, gerek yok, gerek yok. Tamam, gelme, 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 gelme.
Beren Hanım'ın telefonu.